Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in yılbaşı çekimlerinden çok güzel bir karesi sizler için gelmiş oldu. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel kendi evinde ve Kerem Bursin çiçeklerle Hande'nin yanına gelmiş ve oldukça muhteşem görüntüler ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yılbaşı çekimleri başlamış oldu ve çok güzel kareleri var. Ben de sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Yılbaşına özel çok güzel karelerim, çok güzel videolarım var arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz oyuncular olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birbirinden muhteşem görüntülerini seve seve izleyebileceksiniz.